Belediyemiz Meslek Hizmetleri Müdürlüğü Marangoz Malzemeler Alımı ihalesine hoş geldiniz. İhale için üç tane istekli dosya bulunmaktadır. Sırasıyla dosyaları açıp evrak kontrollerini yapacağız. Birinci isteklimiz Dek Taahhüt Enerji Yapı İnşaat Tarım Hayvancılık Sanayi Ticaret Limited Şirketi Malatya. Sabah dokuz yirmide kargo ile elime ulaştı. Ortaklık bilgiler ve yönetimde görevliler sunulmayacak belgeler tablosuna ticaret sicil bilgilerini işlemişler. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli,
Alo.
Toplantıdayım da kardeşim söyle.
Halk Bankası'ndan alınmış geçici teminat mektubu,
Tamam, belediyedeydim de abi.
Geldin mi?
He, geldim, neredeydi ya, onu sorayım. Ben bir bakayım olmazsa.
Hı. Neyse sen şey yap o zaman, sen şimdi geç. Ee, çocuklar şey yaptılar, eve götürdüler.
teminat mektubu yeterli.
Ben orada şey yaptım da.
Döküman satın alındığına dair belge.
Hı. Sen şimdi şey yap.
Fiyatları en son okuyacağım.
Dinle. Hele bir git kardeşim ben.
Tamam, haber ederim seni abi.
Tamam, ben haber vereceğim.
Tamam. Tamam abim, görüşürüz.
Hadi kusura bakma, görüşürüz.
Estağfurullah. Estağfurullah abim, görüşürüz.
İkinci isteklimiz F M B Hırdavat Makine Elektrik İnşaat Sanayi, Sanayi Limited Şirketi İstanbul. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, vekaletname, İmza sürküleri, imza beyanı, ticari sicil gazeteleri, sunulmayacak belgeler tablosuna geçici teminat mektubu işlenmiş. Sistemden kontrol edeceğim tutarını. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler. Üçüncü isteklimiz O G G Yapı İnşaat Emlak Peyzaj Otosan Ticaret Limited Şirketi, Elbistan, Kahramanmaraş. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, sunulmayacak belgeler tablosuna geçici teminat mektubu kaydedilmiş. Sistemden kontrol edeceğim tutarını. Döküman satın alındığına dair belge, imza sürküleri, ortaklık bilgileri ve yönetimde görevliler formu, oda kaydı, faaliyet belgesi, ticari sicil gazeteleri. Şimdi sırasıyla birinci istekliden başlayıp fiyatları okuyacağım. Bu iş için Dek Taahhüt Enerji Yapı Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklif bedeli üç yüz on dört bin iki yüz üç Türk Lirası elli kuruş. üç yüz on dört bin iki yüz üç Türk Lirası elli kuruş. F M B Hırdavat Makine Elektrik İnşaat Ticaret Sanayi Limited Şirketi'nin bu iş için teklif bedeli yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen dokuz Türk Lirası otuz altı kuruş. yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen dokuz Türk Lirası otuz altı kuruş.
Üçüncü isteklimiz O G G Yapı İnşaat Emlak Peyzaj Sanayi Ticaret Limited şirketinin bu iş için teklif bedeli yüz doksan altı bin sekiz yüz kırk Türk Lirası. yüz doksan altı bin sekiz yüz kırk Türk Lirası. Bu iş için yaklaşık maliyetimiz üç yüz bin altmış Türk Lirası. üç yüz bin altmış Türk Lirası. Hayırlısı olsun, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin, çalışmalar hayırlı olsun.
Ayağınıza